Merhaba havacılık tutkunları. Bugün efsanevi Concorde'un yolculuğuna ve mirasına dalalım. Bu sıradan bir uçak değil, tarihin en ikonik ve gelişmiş süpersonik yolcu jetlerinden biri. Fransız ve İngiliz hükümetlerinin ortak projesi olarak geliştirilen Concorde, ilk uçuşunu bin dokuz yüz altmış dokuzda gerçekleştirdi. Ticari uçuşlar bin dokuz yüz yetmiş altıda başladı ve iki bin üçe kadar devam etti. Peki Concorde'u bu kadar özel yapan neydi? Öncelikle süpersonik hızı. Concorde Mach iki nokta sıfır dört hızında uçabiliyordu. Yani saatte yaklaşık iki bin yüz seksen kilometre. Bu da Atlantik'i sadece üç ila dört saatte geçebildiği anlamına geliyordu. Normal yolcu uçaklarının iki katı hız. Tasarımı da bir harikaydı. Delta şeklindeki kanatlarıyla Concorde yüksek hızlarda inanılmaz bir stabilite ve manevra kabiliyetine sahipti. Ayrıca altmış bin feet yükseklikte, yani tipik ticari uçakların çok üzerinde süzülebiliyordu. Concorde, birinci sınıf yolcular için özel olarak tasarlanmıştı ve genellikle iş dünyasının elitleri ve ünlüler tarafından tercih ediliyordu. Paris'ten New York'a bir uçuş yaklaşık üç buçuk saat sürüyordu. Bu da onu hız ve prestijin simgesi haline getiriyordu. Ancak her şey sorunsuz değildi. Concorde yakıtı adeta yiyip bitiriyordu. Bu da işletmeyi pahalı hale getiriyordu. Ve sonik patlama nedeniyle sadece okyanuslar üzerinde süpersonik hızlarda uçabiliyordu. Çevresel kaygılar ve gürültü kirliliği de popülaritesini sınırladı. Dönüm noktası iki bin yılında trajik bir kaza ile geldi. yirmi beş Temmuz'da Paris'ten New York'a hareket eden bir Concorde, pistte enkaza çarptı ve bu da feci bir motor arızasına yol açtı. Kazada yüz on üç kişi hayatını kaybetti ve büyük güvenlik tartışmalarına yol açtı. iki bin üç yılına gelindiğinde ekonomik ve güvenlik endişeleri Concorde'u tamamen yere indirdi. Yine de Concorde'un mirası devam ediyor. Havacılığın en büyük mühendislik başarılarından biri olarak kabul ediliyor. Süpersonik yolcu taşımacılığının öncüsü olarak Concorde, yüksek hızlı havacılıktaki gelecek inovasyonlara ilham vermeye devam ediyor. Kalıcı bir ticari başarı elde edemese de Concorde, havacılık tarihinde unutulmaz bir ikon olmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha büyüleyici havacılık hikayeleri için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.